Merhabalar, nasılsınız? Uzun zamandır YouTube'da yoktum. Bugün bir geri dönüş yapayım dedim. Neden yoktum? <laughs> Neler oldu hayatımda? Bir konuşalım istedim. Kendime şekerli bir de limonlu su yaptım. Bir de kuru erik yedim. Bugünlerde, son zamanlarda kabızlığım <laughs> üzerimde. Kabız oluyorum ne yazık ki. O da biraz rahatsız ediyor beni. Biraz kilo aldım. Hatta bayağı bir kilo aldım. <laughs> Bunun sebebi hamileyim. 6. ayımıza girdik. Çok şükür. Şimdilik iyi gidiyoruz ama tabii ki havanın sıcaklığından dolayı zorlanıyorum. Olsun, artık idare edeceğiz. Eğer bir sıkıntı olmazsa normal şartlarda doğum Ekim'de olacak. Ama benim size anlatmak istediğim asıl başka bir konu var. Şöyle ki AMH değeri çok düşük kadınlardan biriyim ben. Ben 8 aylık evliyken doktoruma gidiyorum. Şimdi hala da onunla devam ediyorum. Doktoruma gidiyorum ve bebek istediğimi söyledim. Bazı testler yapıldı, kan testleri falan. Biraz da rahatsız mı? Zaten rahatsızdım. Kan testleri yapıldı. Yani tabii ki ben de ilk defa yaptırdığım için bu tarz şeyleri bilmiyordum. AMH değeri, yani yumurta rezervi eksikliği çıktı. Kaç çıktı bu değer? Bu hormon 0.25 çıktı. Ben 32 yaşındayım. Zaten biraz araştırınca dedim ki benim çocuğum olmayacak. <laughs> Yani nasıl olmaz, yapamam. Yani o kadar üzüldüm ki, o kadar üzgünüm. <laughs> Şimdi gülüyorum bakın. <laughs> Bayağı bir ay falan herhalde uyumadım ben. Çok üzüldüm ama. Benim çocuğum olmayacak, olmayacak falan. Neyse doktorum tabii ki bu testlerden sonra bir de tüplerime baktırmamı söyledi. Ağrısız rahim bir filmi çektirdik biz. Tüplerimde de bir sıkıntı çıkmadı. Eşimde de bir sıkıntı çıkmadı çok şükür. Bir tek dediğim gibi benim yumurta rezervi eksikliğim vardı. Hani onun dışında başka her şeye bakıldı neyse ki. Yani doktorum sağ olsun o konuda gerçekten çok daha iyi, tek tek biliyor ve şunu yaptır, bunu yaptır, hani önlemimizi alalım diye. Eğer çocuk istiyorsanız tabii ki tek tek bunlara baktırmanız gerekiyor. Neyse, tüplere de bakıldıktan sonra önce yumurta çatlatma iğnesi deneriz dedi. Yani doğal yöntemle birkaç ay. Bundan sonra dedi aşılama yöntemi olur. Eğer dedim o olmazsa, hani aşılamadan sonra olmazsa tüp bebek yöntemini en son deneyeceğiz dedi.
Ben de tamam dedim ve bu sürece başladık. Neyse ilk ay gittim. Önce adet döneminizin 3. günü falan gitmeniz gerekiyor. Yumurtanın ilaç veriyor önceden doktorunuz yumurta olgunlaşması için. Adet dönemi gideceksiniz ve bir hafta sonra tekrar gidiyorsunuz. Yumurtanın olgunlaşıp olgunlaşmadığına bakıyor bir hafta sonra. Ondan sonra da yumurta çatlatma iğnesi verdi. Ve o ay ben hamile kalamadım. <laughs> Yine çok üzüldüm tabii ki. Diğer ay normalde yine adetin 3. günü gitmem gerekiyor. Ancak hafta sonuna denk geldi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, hafta sonuna denk geldi. Cumartesi günü filandı. Cumartesi ya da pazardı. O yüzden gidemedim doktoruma. Gidemediğim için o ay kaldı. Dedim ki diğer aya giderim. Artık dedim Allah'ım dedim hani verirsen verirsin, vermezsen Allah'a bıraktım. Tevekkül etmek galiba çok önemli. Gerçekten önemli. Sen önlemini alacaksın. Her şeyi yapacaksın. Sonra Allah'ı bırakacaksın. Neyse o ay gitmedim ve ben o ay hamile kalmışım. Düzenli adet olduğum için 21 gün arayla oluyorum ben. Düzenli adet olduğum için 4 hafta sonra hafif bir kanama geldi. Ben adet oldum sandım. Allah'ım dedim vermedin dedim olsun. Hani inşallah diğer ay olur. Gece oluyor bu kanama. Sabah kalktığımda bütün gün hiçbir kanamam olmadı. Ben de şaşırdım. Hani normal bir adet kanaması değil bu. Bu yerleşme kanaması denilen bir kanama. Acaba öyle mi ki? Biraz araştırdığım için biliyordum. Öyle mi ki falan diye düşündüm. Neyse o gün de salı günü için randevu aldım. Çünkü 3. günü gitmem gerekiyor adetin 3. günü. Akşamına yani aklımı kurcaladı. Dedim ki bir deneyeyim. Gebelik testini. Gebelik testini yaptım. Çift çizgi çıktı. Ben şok oldum. Eşim de evdeydi pazar günü, pazar akşamı. Nasıl dedim yani. Yarım saat sonra tekrar bir gebelik testi yaptım. Çift çizgi çıktı. Biz 1-2 saat sonra hastaneye gittik. Hastaneye gittiğimizde işte o beta HCG'ye bakıyorlar biliyorsunuz. O da 201 falan çıktı ama ben onun ne olduğunu da bilmiyorum. Kaç çıkması gerekiyor falan. Neyse salı günü gittim. Doktor hamile olduğumu söyledi. <laughs> Ben de şaşırdım. Yani bir mucize gibi. Kendiliğinden olmuş. Şükürler olsun. Böyle bir süreç yaşadık. İlk başta söylemedim 7. haftaya kadar. Önce kesesini gördük. Sonra kalp atışını gördükten sonra ailelerimize söyledik. Ne olur ne olmaz. Bir de ilk olduğu için tabii ki bir korku var ister istemez insanın içinde. Neyse ki sorun olmadı çok şükür.
Şimdi 5 ayı geçtik. Ben biraz fazla kilo alıyorum. Tabii demir ilacı da kullanıyorum. O da zaten normalde mide fıtık ameliyatı geçirdiğim için midemde zaten büyük bir sorun var. Şimdi tamamen bir sıkıntı oldu. Kabızlığım oluyor ister istemez. Ama bu süreci de inşallah bir şekilde atlatacağız. Tabii ki şu sırt ağrıları başladı. <laughs> Kilo aldıkça. Bu arada cinsiyetini de öğrendik. Ben ilk günden beri erkek hissediyordum. <laughs> Şaşırtıcı bir şekilde. Neyse. Cinsiyetinin kız olduğunu öğrendik. <laughs> Ve eşim çok sevindi. Ben de çok sevindim. Zaten kız evlat herkes yani ister. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kız ya da erkek hiç fark etmez. Hani böyle diyordum, hiç fark etmez. Ama eşim kız istiyordu. Çok istiyordu kız olsun. Bakalım hayırlısı. İnşallah Allah isteyen herkese nasip etsin. Dediğim gibi iyi bir doktor, iyi yapılan tahliller. Dediğim gibi yine rahim filminiz, ağrısız rahim filmine girdim. Hepsini tek tek yaptırıp sonra da Allah'a bırakacaksınız. Dediğim gibi yumurta çatlatma iğnesi, aşılama, hiç yapılamıyorsa da tüp bebek Allah'ın izniyle yapılabilir. Yaşınız kaç olursa olsun bunları denemeden hiçbir şey bilemeyiz yani. Hiçbirimiz başımıza gelecek hiçbir şey iyi ya da kötü bilemiyoruz. Ben mutluyum şu an. Mutlu ve huzurluyum çok şükür. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.